Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yine bu bekar erkeklerimizi uçuracağız. Ee, Antalya'da hava kapalı. Yani dünkü kadar kapalı değil ama gene de kapalı. Şimdi kuşlarımızı çıkaralım, bakalım neler yapacak. Sopamızı alalım. Sopamız burada. Yerimizi alalım. Bu hafta komple yağmurlu ve hava kapalı ama düne nazaran ee, biraz daha açık. Kuşlarımızı uçuracağımız havayı yakalayınca, işten de yarım saat erken gelince uçurma fırsatı yakaladık. Evet, kuşlarımız arka tarafa geçti. Arka tarafa geçince çekim yapamıyoruz. Bu tarafa gelmelerini bekliyoruz. Evet, şöyle geldiler. Hava açık olunca nasıl yükseliyorlar görüyorsunuz dostlar.
Mavi maşallah dumanlıya güzel ayak uydurdu. Şu anda birbirlerini tamamlıyorlar. Dumanlı bir tık daha önde. Bir tık daha nefesi maviye göre daha iyi. Kilosu da daha iyi. Fiziği aslında maviden büyük gibi gözüküyor ama mavi daha ağır. Ele alınca hissedebiliyorum. Ortalama iki haftadır uçuruyoruz dostlar bunları. Ee, iki haftadan da belki birkaç gün fazladır. Şu anda her şey istediğimiz gibi gidiyor. Kuşlarda olağan dışı bir şey yok. Olağan dışı bir durum yok. Uçumları olsun, taklayı dönmesi olsun, her şey böyle düşündüğümüz gibi gidiyor. Çok hızlı takla dönüp çok hızlı oyuna giren kuşları ben çok fazla sevmiyorum. Çünkü e, erken taklayı dönüp erken oyunu aşınca e, gerekli fizik yapılarını yapmamış oluyorlar ve oyunlarında problem oluyor. O yüzden taklayı dönmeleri olsun, oyun açmaları olsun zamanında olursa kuş o oyun zamanı gelene kadar gerek fiziğini, gerek kemiklerini, gerek e, kanatlarını, her şeyini ona göre ayarlıyor. Ve oyuna başladığı zaman da bizim istediğimiz tarzda oyunlar yapabiliyorlar. Devriyemiz sağ olsun hiç durmuyor, hep devreye atıyor. Bizi yalnız bırakmıyor, kuşlarımızı yalnız bırakmıyor. Dark! Şuradan geliyorlar bu sefer. Bakın bu kanatlarını V şeklinde açıp süzülmeleri kuşların kızgınlığına işaret.
Geçen hafta daha çok yapıyorlardı o hareketi. Çat çat yapıp e, takla dönüyorlar ve bu V hareketini daha fazla yapıyorlardı. Şimdi bu hafta biraz daha azalttılar. E, yavaş yavaş kendilerini uçuma veriyorlar. Kızgınlıkları yavaş yavaş böyle e, alışılır bir şey oluyor. Evet, güzel birbirlerine ayak uydurdular. Maşallah demeyi esirgemeyelim. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Böyle birbirlerine teşvik ediyorlar taklaya. İlerleyen zamanlarda çoğaltacaklar. Daha ilerleyen zamanlarda hava oyunlarına girecekler. Hava oyununu bitirip ondan sonra hedefe çalışmaya başlayacaklar. Asıl seyretmemiz gereken zamanlar o zamanlar. Şimdi ee, yani video çekmemdeki amaç hem kendime bir anı kalsın hem de ee, işte kuşlar hangi aşamalardan, hangi aşamalardan geçti, nasıl söküldü, ee, nasıl oyuna başladı, nasıl oyuna başlıyor, bunları gösterebilmek. Bilmeyen arkadaşlar da görüp kendilerine göre dersler çıkarabilmesini amaçlı video kayıtları yapıyorum. Yarın öbür gün ben de hangi kuş nasıl sökülmüştü, ne aşamalardan geçmişti diye falan aklımda tereddüt edersem ben de kendim dönüp videolardan kendi kuşlarımı izleyebilirim. Bana da açıkçası bir kolaylık oluyor.
Evet, uçmasını istediğim yer aslında bu ön tarafta, yani gözümle görebileceğim yerlerde uçmalarını istiyorum ama tabii kuşlar arkaya da geçiyorlar. Alan taramaları geniş. Uçum dakikalarını arttırdıkça daha fazla alan tarıyorlar dostlar. Dark geç yerine oğlum, hadi yukarı. Aferin oğlum sana. Evet, şükürler olsun kuşlarımızın başlarına herhangi bir kaza bela gelmeden geldiler, yerlerine teslim oldular. Bir birkaç dakika dinlensin. Kuşları yemleyip e, yerlerine kapatacağım dostlar. Bugünkü videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın.